Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, dolandırıcıların boş gördükleri ve evleri ve ev sahiplerinin haberi olmadan başka biriyle kiraya vermeleriyle ilgili olarak açıklama yaptı. Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, dolandırıcılığın boş gördükleri evlerin çilingir yardımıyla açtıklarını ve ev sahibinin bilgisi olmadan başka birine kiraladıklarını söyledi. Mahmut Şahin, ev sahiplerinin evleri kirada değilse ve boşsa orayı bir perdeyle kapatarak mutlaka dolu göstermeleri gerektiğini belirtti.
Devriyle öyle bir gözü karalık var ki kendine ait olmayan bir evi bir başkasına kiraya verme cüretini gösterebiliyorlar. Tamamen bir asayiş sorunu. Şimdi burada aslında bunların bu noktaya gelmesinin sebebi boş gördükleri evleri hemen bir çilingir marifetiyle açıp birine kiraya vermeleri. Hani adam evini boş bırakıp gidiyor. Boş olduğu belli. Uğraşmıyor da altı ay bir sene uğramıyor. Sonra bir geliyor ki evde bir kiracı var. Yani onu çıkartana kadar mahkeme, şu bu vesaire hakikaten çok uzun bir zaman alıyor. Çünkü mahkemelerin orada oturan kiracıyı koruma gibi bir temel anlayışları var haklı olarak. Hı. Ama burada bir suistimal var. Bu suistimalin ortaya çıkması nasıl sağlanır, nasıl olur? Bunun bir altyapısının, fizibilitesinin yapılması lazım. Bir kere bir e, kontratın geçerli olması için aslında burada Emlakçılar Odası'na çok iş düşüyor. Ama Emlakçılar Odası ne yapıyor bilmiyorum. Yani ne iş yapıyorlar. Halbuki burada çok ciddi bir görev alabilirler, öne çıkabilirler. Mesela bir evin tapusu kontratın arkasına iliştirilmeden o kontratın geçersiz olduğuna dair bir yönetmelik çıkmalı. Bir yasa çıkmalı. Ve Emlakçılar Odası bunun başını çekmeli. Ve ben evimi kiraya vermişsem ya da kiralamışsam bir evi gönül rahatlığıyla kiralayabilmeliyim. Kontratın arkasında asıl tapunun fotokopisi var. Tapuya ait adresin o ev olduğunu bilmeliyim ve sorun aslında böyle çözülmeli. Ben eğer tapusu ekinde olan bir kontrat yapmışsam tamam, bu evde ben oturabilirim, o hakkım var benim. Rahatlığıyla oturabilmeli. Yoksa bu sorun devam eder gider. Yapanlara cezai yaptırım da yok maalesef. Bununla ilgili yasal düzenlemenin ekine mutlaka bu konmalı. Aksi halde bu sorunlar yaşanır gider. Ev sahipleri eğer evleri kirada değilse, boşsa bir kere orayı kapatmalılar. Yani bir perdeyle kapatmalılar. Çünkü e, boş olduğu zaman işte o üçkağıtçıların, dolandırıcıların iştahı açılıyor. Orayla ilgili yaptırımlara, uygulamalara başlıyorlar. Evi açtırmak da kolay biliyorsun. Yani bir çilingir götürüp yüz lira verdiğin iş bitiyor. Yani çilingir de ev sahibim dediği zaman çilingir para kazanacak. Onun sağlamasını yapmıyor. Ve evi rahatlıkla kiraya veriyor adam. Takibi de çok kolay bunun. Ev sahipleri boş evlerini kesinlikle perdeyle kapatmalılar. Tamam mı? Kira konusunda da işi sağlam alıp kiracıyla bizzat muhatap olmalılar. Hani aracılara verdiğimiz zaman işi, ki yurt dışındakiler genelde böyle yapıyor. Sorun olarak bakın biz burada kiracı ya da ev sahibinin yanında değiliz. Biz mağdurun yanındayız. Bazen ev sahibi mağdur oluyor, bazen kiracı mağdur oluyor. Şimdi kiraladığı evi kiraya verenler var.
Böyle bir yetki eğer kontratta almışsan verebilirsin. Ev sahibinden almışsan. Ama eğer ortada bir kontrat yoksa sözlü de alabilirsin. Bu gerçekten doğru da olabilir ama doğru da olmayabilir. Doğru olmadığı zaman sıkıntı yaşanıyor zaten. Onun için önüne geçmenin yolu ev sahipleri bizzat kiracıyla kendileri muhatap olmalı. Ya da hakikaten akredite edilmiş güvenilir emlakçılarla çalışmalı. Şimdi düşünün, bir ev var, içinde kiracı var. Kiracı ev sahibinden kiralamış ev oturuyor. Fakat bir başkası ben buranın ev sahibiyim diye gelip o kiracıyı çıkarmaya çalışıyor. Yani gözü karalıktaki zirve, yani asayişteki sorunun nerelere geldiğini fark edelim aslında. İşte bu insanlara karşı bir cezai müeyyide olmazsa bakın bunlar yapmaya devam edecek. Ne çıtalardan yükseldi geldi buraya bunlar dedim. Yani boş evi kiraya vermeden başladılar. Baktılar bir yaptırımı yok. Ne yaptılar şimdi? Bakın içerideki oturan kiracıya kadar teşebbüs edebiliyorlar. Çıkın dışarı diye, biz evi satacağız, kiraya vereceğiz diye bakın. Yani buna karşı bir cezai müeyyiden olması şart. Ve o kiracı da ev sahibi de bu kişilerden şikayetçi olmalı. Yani onlar ellerini kollarını sallaya sallaya Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kanun, hukuk devletinde yani böyle bir hukuksuzluğu yapabilme cesaretini gösteriyorsa bir yerde bir sorun var. Bu sorunu yetkililerin görmesi ve önlem alması lazım.